Bak Sayın Kılıçdaroğlu, sen her şeyinle zaten teslim olmuşsun. Sen ihanete el sallamış bir kimliksizsin. Azılı katillerin dümen suyuna çoktan girmişsin. Kılıçdaroğlu, şayet yüreğin varsa, gözün kesiyorsa buraya gel. Senin ciğerinin kaç okka ettiğini göreyim. Şerefsiz kere şerefsizdir. FETÖ'yle Pensilvanya'da işbirliği yapıp Türkiye'de Milliyetçi Hareket'in üzerine saldırmak isteyen kim varsa şerefsiz oğlu şerefsizdir. Genel başkan olarak sorumluluk taşıdığım süre içerisinde kendimde sır olarak sakladığım görevden alma nedenlerini yeri geldiğinde paylaşırım. Onlara şu an yandaşlık yapmış görev kaçkınlarını da o zaman tekrar hatırlatırım. Hayatları boyunca bir ülküdaşımızın elinden tutmamış, şehitlerimize rahmet okumamış, hayrı dokunmamış, dokunaklı ve güzel bir söze tesadüf edilmemiş, acımızın ve sevincimizin içinde yer almamış, ne kadar haşerat varsa cinayeti malzeme olarak kullanmaktadır. Diyor ya merhum Ziya Paşa, ne günlere kaldık ey gazi hünkâr, katır mühürdar oldu, eşek defterdar. Merhum Kazım Karabekir Paşa'nın dediği gibi öyle puslu ki hava, şeytan bile Müslüman mintanı giyiyor. Mezar başında video çekip yayınlayanlar, sürekli ajitasyon yapanlar, gözyaşı dökerken kayda aldıranlar esasen fırsatçı vampirlerdir. Ülkücülükle alakaları yoktur. Bizim vampirlerle işimiz olmayacaktır. Yurt dışında kaçak halde bulunan hainlerin, organize suç örgütü mensuplarının, mafyatik yapılanmaların, bunlara yardım ve yataklık yapan fele safillerin iki elimizle yakalarından tutacağımız günler de uzak değildir. Alan aldı oyuna gitti, çoban aldı koyuna gitti demeyeceğiz. Hakkımızı, tahsiyetimizi ve hukukumuzu ziyan ettirmeyeceğiz. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi'ni mafyayla ilişkilendirmek başlı başına bir cürümdür, cinnettir. Ülkücünün mafyası olmaz, mafyadan ülkücü olmaz. Ülkücüden olsa olsa vatan ve millet için delikanlı olur. Müfteriden ülkücü olmaz. Ülkücüden iftira ve gıybet duyulamaz. Bilmeyenlere hatırlatırım ki davamız mazlumların iç çekişidir. Davamız hak arayanların içkin sesidir. Davamız Türklüğün bayraktarıdır. Davamız hak yoludur, hakikat yoludur, Allah yoludur.
Bu dava güneşi, mazlum milletin, bu dava her şeyden çetin, bu yolda dert, hüzün, gurbet bizimdir. Sayın Kılıçdaroğlu, suskun değilim. Sadece Firavun taktiklerinizi, edepsiz imalarınızı, seviyesiz ithamlarınızı seyredip gerekli notlarımı aldım, alıyorum. Bu siyaset defosu gençlerimizin mafyacılık oynadığını, onları teslim etmem gerektiğini, gündemdeki meseleyi üç beş torbacıyla da geçiştirmeyeceğimi ileri sürdü. Neyi kastettiği ayan beyan ortaya çıkmış oldu. Bak Sayın Kılıçdaroğlu, senin sağında solunda, yanında yörende konuşlanan teröristlerle ülkücü Türk gençliğini sakın ola karıştırma. Aymazlığına düşme, bu gaflete kapılma. Sen her şeyinle zaten teslim olmuşsun. Sen ihanete el sallamış bir kimliksizsin. Azılı katillerin dümen suyuna çoktan girmişsin. Bizim aramızda senin bildiğin ve yakın mesai içinde olduğun tiplerden tek bir genç yoktur, olmamıştır, olmayacaktır. Her bir ülkücü genç, Türk İslam ülküsünün örnek bir şahsiyeti, davasının yılmaz bekçisidir. Her bir genç kardeşim imanlı, kanaatkar, berrak, fikirli, elmas gibi pırıl pırıl, keskin görüşlü, kıvrak zekalı, milletimizin derin ve saf kültürüyle mücehhez, insan sevgisiyle, dopdolu asaletiyle, efendiliğiyle, aynı zamanda delikanlılığıyla, engin kültürüyle bu çağın imrenilecek değerlisi. Ülkücü Türk gençliği, vatanın ve milletin içinde bulunduğu şartları bir varoluş mücadelesi olduğunu bilerek Akif'in, Asım'ın nesli dediğine, dinine, milliyetine, kültürüne, tarihine sonuna kadar bağlı bir gençliktir. Bizim zamanı geldiğinde teslim edeceğimiz sadece Allah'a can borcumuzdur. Kılıçdaroğlu, şayet yüreğin varsa, gözün kesiyorsa buraya gel. Tek bir evladımı al da senin ciğerinin kaç okka ettiğini göreyim. P K K'nın boyunduruğuna girmiş bir partinin siyasi bölücülüğü bağrından çıkarıp Türkiye'nin başına bela etmiş kuluçka bir siyasetin bize parmak sallayıp sütten çıkmış ak kaşık pozu vermesi milletimizin aklıyla ve ferasetiyle alay etmektir. Çünkü C H P demek H D P ve P K K ile koyun koyuna yatan parti demektir. Böylesi tezgahlara karnımız toktur. C H P'yi bilen bilir, Milliyetçi Hareket Partisi'ni de bilen bilir. Elinde ülkücü kan olanlardan, ülkücüye en ağır bühtan ve küfrü reva görenlerden ne duyacağımız ne de öğreneceğimiz bir şey vardır.
Milliyetçi Hareket Partisi'ni uyuşturucu çeteleriyle, kiralık tetikçilerle, torbacılarla, cinayet örgütleriyle eşitlemeye, bir göstermeye, aynı kazana atmaya niyetlenmiş, buna heves etmiş kim varsa şerefsiz kere şerefsizdir. Bizim üzerimize kan sıçratmak, katil yaftası vurmak, sokağa çıkmamızı tahrik etmek, Türkiye'yi bir kavga iklimine çekmek için el avuşturan kim varsa şerefsiz kere şerefsizdir. Milliyetçi ülkücü harekete çirkefçe çamur atıp iki bin yirmi üç seçimlerini Zillet İttifakı'nın lehine dönüştürmek için ganimet avcılığına soyunanlar şerefsiz kere şerefsizdir. FETÖ'yle Pensilvanya'da işbirliği yapıp Türkiye'de Milliyetçi Hareket'in üzerine saldırmak isteyen kim varsa şerefsiz oğlu şerefsizdir. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle muvaffak olamayacaklardır. Oyuna gelmeyeceğiz, tuzağa düşmeyeceğiz. Biz kaybedilmiş bir medeniyeti tekrar tesis edecek iman erleriyiz. Lider ülke Türkiye'nin umudu ve ufku olan Cumhur İttifakıyız. Ölüsüyle, dirisiyle, sözüyle, duruşuyla, tavrıyla, tarzıyla, şekliyle, şemaliyle düşmana ganimet olanları iki cihanda da affetmeyeceğiz, haklarımızı helal etmeyeceğiz. Şu paylaşım söz mecelle kuralıdır. Defi mazarrat, celbi mefaid menafidedir, evladır. Yani zararları def etmek, faydalara talip olmaktan daha iyidir. Bir diğer mecelle kuralı da şudur. Zararla izale olunur. Yani zararın giderilmesi de ancak usulü dairesinde olmalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi dört bir koldan süregelen nifak saldırısını, bundan kaynaklı zararlı akımları ve aktörleri muhakkak def edecek, şerefli mazisini ve mücadele geleneği de heba ettirmeyecektir. Vatansızların taşlamasıyla kervanın yolundan geri döndüğünü nerede görülmüştür? Biz bir işin önüne değil, arkasına ve sonuna bakarız. Şimdi bakıyoruz, bütün kirli çamaşırları, hasmane bağlantıları, FETÖ operasyonunu, gavur uzantılarını, batıda esir düşmüş mihrakları birer birer teşhis ediyoruz.